Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve de değerli gönül dostlarım, şimdi sizlere çok güzel bir menkıbe anlatacağım. Menkıbemin ismi Bir Köylünün Duası. Ubeydullah Ahrar Hazretlerini büyük bir zat yapan bol dua almaktır. Bir gün alışveriş yaparken alışveriş yaptığı kişiden dua almadan köye döner. Sonra da tekrar o kişinin yanına geçer. Eskiden de köy öyle yakın bir yer değildi. Ulaşım da ayrıca bir dertti. Köye geldiğinde adamı bulur. Adam hayrola bir şey mi oldu? Neden geri döndün dedi. Ubeydullah Ahrar Hazretleri de benim bir adetim vardır. Her iş yaptığım kişiden dua alırım. Eve gidince senden dua almadığımı hatırlarım. Dua almak için geldim deyince adam ellerini açıp Ya Rabbi aç bunun kalp gözünü diyerek dua etti. İşte Ubeydullah Ahrar Hazretlerini Ubeydullah Ahrar Hazretleri yapan duadır. Ve galen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem.